Evet bizden selamlar, güzel beraber Minecraft bir nokta sekiz nokta sekizde e, oynadım, herkes biliyordur. Arkadaşlar ben Minecraft bir nokta sekiz nokta sekiz oynarken bir bilgi edindim. Bu oyunda komut bloğu varmış ve ben bunu bilmiyormuşum. Şu an elimde gördüğünüz şey Minecraft'ın komut bloğu arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz, komut bloğunu aldım. Tabii ki de kaç tane deneme yaptım göstereyim. Bak bunlar ne hepsini yaptı, sürekli hata hata. Ondan sonra kızıltaş kalıştırıcı bir şey bir şey verdi. Öyle yanlış bir şey yazdı. Tamam. Ondan sonra en sonunda ee, komut bloğu verdi. Yani çok yaptım ama en sonunda aldım. En iyisi arkadaşlar videomuza ee, pek laf uzatmadan şey yapacağız. Bu komut bloğu ile beraber elmas hilesi yapacağız. Evet, doğru duydunuz. Elmas hilesi yapacağız. Ama ilk önce mükemmel ötesi şekerimi yiyerek videoya başladım. Evet dedim. Çok iyiydim. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, hemen şey yapıyorum. Hemen bir videoyu açalım buradan. Yani ben ezberlemedim. Ben bir tane videodan buldum bunu. Hemen girelim. Nerede nerede nerede? Hı. Burada.
Hemen ama hemen.
Bak reklam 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 reklam. Oh tamam. Sponsor istemiyorum. Sponsor olmaz ki zaten. Tamam, burada komut bloğunu aldı. Ondan sonra bir tane çit alıyor arkadaşlar. Hemen biz de alalım. Şuradan çıkalım. Çit, çit alıyoruz. Çit alıyoruz. Nerede çitler? Çitler neredeydi lan? Hı. Bak oğlum burası. Hmm, ben şu rengi çok seviyorum. Bunu alacağım o yüzden. Tamam. Devam ediyoruz. Al. Sonra da gardiyan alıyor arkadaşlar. Hemen biz de gardiyan alalım. Tamamdır. Sonra tamam. Ee, şöyle yapıyor.
Buraya kuruyor, bunu koyuyor. Tamam. Evet, sonra ne yapacak? Tamam. Koydu onu. Yani tamam, ondan sonra üstüne şu aldığım taşı koyuyor arkadaşlar. Bu videoya bakarak siz de Minecraft bir nokta sekiz nokta sekizde oynuyorsanız şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler biliyorum Minecraft oynamadı, oynayamadığı için çok üzülüyor. Arkadaşlar ben bu Minecraft'ı aslında parayla almadım. Beleş aldım. Nasıl derseniz arkadaşlar Eagle Craft, yani Eagle, hemen size şu chat'e yazayım. Eagle Craft. Bunu yazınca arkadaşlar e, bunu Google'a yazın, tamam mı? Ondan sonra Google'dan şöyle ilk çıkan siteye tıklayın. Orada son sürümü oyna tuşu olacak. Ona tıklayınca zaten e, girecek, space falan basıyorsunuz. Direkt hesap oluşturuyorsunuz. Ama hesap oluşturmak çok kolay birader. Hiç yok sana posta falan istemiyor. Direkt hocam skinini ayarla. Ondan sonra ismini ayarla. Hop bidik oyna direkt. Yani böyle bir şey. Evet, biz lafı uzatmadan videomuzu şey yapalım. Ee, sonra evet bunu koyduk, sonra da çiti etrafına koyuyoruz. Bekle ama. Bu kadar mı yoksa daha çok büyük mü? Bakalım hemen bir. Ee, bekle. Telefon kapanmış ha. Evet, sonra koydu onu. Basınç plakasını koyacak. Ciddi evet. Hı hı. Bekle ya, ben şurayı kapatayım mı? Şurayı bekle kardeşim. Ben burayı bir kapatayım. Tamam, kapatıyorum arkadaşlar. Hemen. Tamam, kapattım arkadaşlar. Kapattım. Şimdi devam edebiliriz. Evet. Ee, arkadaşlar bu arada videoların sesim çok az geldiği için artık bağırmak zorundayım. Yani bağıracağım. Beni duymayanlar olmuş. O da biliyor. Doğrusu. Evet, şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi. Ya hadi be kardeşim. Çiti etrafına doluyoruz galiba. Ee, bir baksın hemen. Ama şuraya mı işte demek istediğim şey. Hadi.
Aynen. Şöyle arkadaşlar. Hemen biz de dolayalım. Dola dola. Bir gardiyan kaç ne kadar büyüktür bilmiyorum. Çünkü gardiyanı çok az çağırdım ben Minecraft'ta. Yani normal Minecraft bir nokta sekiz nokta sekizde hiç çağırmadım aslında. Çağırdım da. Oğlum aklıma şimdi şey geldi lan. Eskiden e, telefonda çok küçükken böyle beş yaşındayken falan ne yapardım? Öyle çukuli çukuli yapardım. Sürekli, sürekli böyle e, çakma Minecraft'lar indirip onda böyle sürekli şeyler yapardım. Evler yapardım. Çok da güzel yapardım yalnız. Bir gün annem e, Minecraft sildiği o kadar ağlamıştı. Ah. O gün hala aklımda ya ama çok kötü bir acıydı. Hem bir gardiyan en fazla bu kadar olabilir değil mi? Bence evet. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben de videoyu izlerken siz de bu videoya like atıp ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Adam ilk önce çitleri koyuyor. Hadi kardeşim, hadi gel kardeşim. Tamam. Şimdi bir daha komut yazacağız. Bakalım. Durduralım hemen videomuzu. Ee, şu basınç plakasıdır hepsini kırıyoruz ve komut bloğunun oraya geliyoruz. Ondan sonra buna tıklıyoruz. Bu ne lan? Bilinmeyen komut bilmem bilmem. Bunlar siliniyor mu yoksa yazılıyor mu birader? Yok silinmiyor. Evet boş bir bir. Ama orada bir şey yazmıyor hocam. Sıfır. Ha ha. Lan give Joseles. Yani işte player ismi Joseles derken adamın ismi Joseles'miş. Mine ee, şöyle yapıyoruz. Lan bekle. Give by Creeper Creep Creeper Ay lan Creeper yazdım. Benim ismim Creeper arkadaşlar. Creeper değil. Creeper. Ama bir de ismin ortasında şey var tabi. Alt çizgi var. Hemen alt çizgimizi yaptık. Evet. Lan dur ya. Devam et. Minecraft. Ee, bekle bir. Minecraft yani Minecraft. Ee, gene iki nokta üst üste tabii ki de. Değil mi? Aynen. Diamond.
Diamond. Di Ay, diamond işte. Diamond yani. Bekleyin hemen diamond. Evet. Miktar yazıyoruz sonunda. Ben ee, altmış dört diyeceğim ya. altmış dört. Tamam. O zaman enter'a basıyoruz herhalde, bakalım. Hmm, tamam. altmış dört. Tamam bak komut ayarlandı diyor. Çok güzel. Şimdi ee, buraya taşı koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hemen bekleyin hemen. Bir taşı koyalım şuraya. Hop tamam. Ee, sonra bunu böyle koyuyoruz. Ondan sonra şimdi gardiyanı niye aldınız? Gardiyanı buraya koyuyoruz. Aa, iki tane koydum yanlışlıkla arkadaşlar. Bakın sürekli gardiyan zıpladığı için bana da elmaslar geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Ama yine şöyle öldürmemiz lazım hemen. Hadi be gel buraya, gel buraya küçük adam. Gel buraya seni geberteceğim. Gel buraya. Bakın sürekli altmış dört, altmış dört, altmış dört, altmış dört, altmış dört, altmış dört veriyor bize. Tamam. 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 Hadi gel. Ölsene oğlum, niye ölmüyor? Adam gel lan buraya. Gel lan. Oğlum adam uçuyor. Piu. Bak gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet hadi be. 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 O bir gebersene adam ölmüyor. Hile açmış. Bekle sen bekle. Junior'ın. La yürü git. La yürü gel. Orası sürekli dolduruyor. Az ya. Bekle. Elmas kılıç. Nerede? Hani? Hani gelin buraya. Geberteceğim lan seni. Küçük adam, küçük adam geberdi. Ha ha. Bak sürekli yani arkadaşlar demek istediğim şey. Gardiyan bir öldürebilir miyiz seni? Seni şöyle bir öldüreceğim küçük gardiyan. Evet. Arkadaşlar yani şimdi size söylemek istediğim şey şu yani. Gördüğünüz üzere bütün envanterim elmaslarla doldu. Arkadaşlar bakın şimdi siz şöyle yapabilirsiniz. Ee, ister yani give benim yazdığım gibi orada ee, eğik çizgi, ondan sonra e, give Give e, give kendi adınız, yani benim adım olarak By Creeper. Sonra arkadaşlar e, şöyle yapar, şöyle yapıyorsunuz. Give by Creeper e, Minecraft iki nokta üst üste. Ondan sonra da istediğiniz bir şey yazıyorsunuz. Yani ister e, ister kırık taş olsun, ister elmas blok olsun. Yani elmas blok derken diamond block yazabilirsiniz. Yani Türkçe yazmayın, yani İngilizce bir yer orası. Sonra arkadaşlar e, gelecek her bir basınçta gelecek miktarı yapın arkadaşlar. Tamam mı? Yani böyle yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız da iyi olur. Yani zaten böyle yapacağınız yani. Yaparsanız da yap. Arkadaşlar istediğiniz şeyi yazabilirsiniz ama İngilizce hali. Mesela T N T yazabilirsiniz ama büyük harflerle. Yani ismi ama İngilizce olarak. Yapışkan piston istiyorsanız benim o kadar İngilizcem yok yani. Ee, işte istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Taş mesela. Kırık taş. Yani bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben pek karışmayayım. Siz istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ama ben elmas istedim. Yani oraya zümrüt, zümrüt, altın falan yazsaydım olurdu tabii ki. Ama ya bir de oraya miktar yazmanız lazım. Yoksa her bastığınızda bir tane gelir yani. Oraya elli tane mi gelecek, altmış dört tane mi gelecek, on tane mi gelecek, yirmi tane mi gelecek yazarsınız arkadaşlar. O zaman ee, videomuzu bura, burada bitirelim arkadaşlar.